Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Roblox'ta obby oynayacağız. Okuldan kaçış obby. Başladık. Bismillah, daha yeni başlamıştık. Erken davranıyorum. Erken davranmamam lazım. Mesela buradan geçeceğim buraya. Oha, çıktım. Ah, oraya çıkmıyormuş. Bu benim ilk Roblox oynayışım sizinle birlikte. Kaçış obby oynuyoruz bunda da. Öf. Şuraya değmeden ha. Ha, bunun üstüne çıkılıyormuş. Tamam, geçtim. E buradan nereye gideceğiz? Şuraya, şuradan böyle. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazın. Sadece Roblox olmayabilir. Mesela Brawl Stars falan yazabilirsiniz. Brawl Stars dışında ne bileyim, başka bildiğim oyun yok. Siz bulursanız söyleyin, ben yükleyip oynarım. V P N oynuyorum bu arada. Açılmadı daha Roblox. Yani şimdi yanlış bilgi vermiş olmayayım. Geçelim. Ne? Değmedim ama aldım herhalde. Almamışım checkpoint. Geç abicim. Robux'um yok benim, fakirim ben. Hı, geçtim. Bu ne ya? Tahta herhalde. Düşüyordum orada. Burada çok uzak gibi görünüyor ama yakın. Aa. Bunun taktiğini biliyor musunuz siz? Bakayım. Evet, bakın taktiği böyle. Bu sefer ortası gibi hissettim. Bakayım, evet ortası. Hoppa. Yine labirent. Havalandırma. Aa, bu ne alaka burada ya? Labirenttir, labirent, labirenttir. Ya kardeşim. Allah Allah ya. Günlük ödülümüz varmış. Açalım hemen. Alalım. O beşinci gün köpek geliyor. Ah. Beşinci gün köpek geliyormuş diyecektim, öldüm. Ücretsiz geliş. Geçiş.
Atlamam ne alaka şimdi o? Ya burası çok kalabalık ya şuralar. Çok sinir bozucu. Bakalım buraya çık diyor. Herhangi biri aynen. Şuradan geçtim. Buradan da geçtim. Hı? Ben oradan oraya nasıl atlayayım? Bu ne? Bu neymiş? Aa, izleyebiliyoruz oyuncuları. Bu ne ya? Uf. Kapat kapat. İstersek öldürebiliyoruz da evcil hayvanlar. Paralı. Tabii paralı. Bunlar da paralı mı? Benim param var mı bilmiyorum. Parayı nerede? Aa, varmış bayağı. Neyse alırız ilerleyen dakikalarda. Geçelim. Okulda ne alaka şimdi bu? Lağım. Okul lağımı. Bizim okulun lağımı. Ne diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim? Havalandırma mı yoksa bu mu? Yok, havalandırma aynen. Oraya düşseydim aman. Yine labirent. Buradan gideceğim. Aha gördüm. Şuradan. Aha. Yeah. Şuradan buraya atlasam atlayamıyorum. Zaten böyle geçiliyormuş. İçine girmiş. Okul lava kaplan. Okul lava. Okulu lav basmış. Canım müdürüm okulu lava bastırmış. Okulu aman konuşamadım neyse. Caps lock açacağım. Ben niye harbiden böyle gidiyorum ki? Heh. Açılmıyor diye çok korktum. Aa, az önceki şey yer değil mi burası? Evet. Ne kadar burayım değil mi? Bu arkadaş da gitti. Şey atlamayı denesem. Atlamıyor. Bruh. Ya istemiyorum kardeşim. Ya zıplama tuşuna basmıyor. Ha, bak şimdi yine reklam. Lan takıldı. Heh.
Ya üf. Ben buraya geçip geleyim mi size? Aynen, ben buraya geçip geleyim. Geçip geldim arkadaşlar. Şu noob'la arkadaş olduk galiba. Oley. Noob'la arkadaş oldum. Noob nereye gitti ya? Lan. Bruh. Herhalde onun internet geç geliyor. Hı? Bruh. Bruh. Baby, mama, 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 eyvallah noob kardeş. Ah be. Hı. Ya şunlar çıkarsa çıksın istemiyorum abi. Şöyle geçeceğim. Evet, devam. Az önce buradan buraya atmaya çalışmıştım. Sonra zor olmuştuk. Gel kardeş. Geldi. Abo düştük lan. No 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 no. Sesim gitti mi az önce? Herhalde az önce sesim gitti size. Gelmedi yalnız sesim. Ya ben yanlış mı atladım? Allah. Şimdi şuna. Evet, geçtim. Çok uzakmış gibi geliyor, sonra direkt atlayınca geçiyor. Makas, zımba, oha ne yaptınız siz? Yani normal şeyler de neden yerdeler? Gel. Geliyor tamam. Öldü mü? Evet öldü. Ya ben de öldüm. Çıkma. Tamam öldüm. Ama istemiyorum çıkmanı. Ben de öldüm. Şimdi karşıma çıkacak. Çıkmadı.
Sinirlendim geçtim. Sinirlendim. Ben niye buradan buraya direkt geçmeyi denememişim ki? Zaten geçmezdik. Geçme karşıma. Hayır. Ondan da algılama yani, ne diyeyim artık. Şu dolapların üstüne deneseydim. Her şeyin kısasını arıyorum değil mi? <laughs> Allah bir şey oldu orada, görmedim. Orayı şimdi durdurup aa bu oldu falan diyeceksiniz. Ya ya yeter ya. Ben buraya geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biraz geçtim çünkü sürekli aynı şeyleri yaptırıyordu. Ben de geçeyim dedim sıkılmayın diye. Noob kardeş geliyor, tamam. Devam edelim. Oo. Yine aynı şeyler. Az önce de bunları yaptırdı bana. Siz görmediniz. <sighs> Çıkma şu karşıma, bitti. Yeter, çıkma artık. Ay ters gidiyormuş. Bu tarafa gidiyoruz tabii. İnşallah bu tarafadır. Evet devam. Bitiyor mu yoksa? Ah evet bitiyor, bakın şurada şey var. Havai fişekler var, gördünüz. Bitiriyoruz. Hadi. Aa. Sıkılmayın diye videoyu çok uzatmayacağım. Çok uzatınca çok sıkıcı oluyor. Bakıyorsun bir süre sonra. Evet. Aha kırmızı. Sarı. Burada da mavi olacak. Değil mi? Yo değil. Kırmızı. Oley. Oh. Yeniden başlamak mı? Hayır tabii ki de. Oo, burada bir sürü şey var. Şunu alayım bakayım.
Hı. Biraz büyük oldu sanki. Ah. Her şey gitti, kel kaldım. Dur bir reset çekelim. Nasıl reset çekeceğim? Şuraya düşeyim, reset çekmiş olayım. T. Eski adın U'du. U. U. Ay şunu görmesinler, benim şeyimi almak isterler. En sonunda deneyeceğim. Şu yüzüne. Ya bende yok. Hadi kendimi boyayalım. Aa, bakın şimdi. Du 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 du. Ah be, öldüm. Aa, noob kardeş orada. Şunu alayım. Şunu alayım. Oyun sesini açacağım. Belki şunu açayım. Ya ben şundan alacağım. Heh. Oyun sesini açacağım. Açtım. Arka sese bakın.
It's raining tacos from out of the sky.
It's raining tacos.
Tacos, no need to ask why.
Belki edit yaparsınız, ses açıyorum. üç, iki, bir.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth.
Neyse bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bu niye olmuyor? Şunu açalım. It's raining tacos all under the sky. Tacos only the sky. Uh, open your mouth and close your eyes. Oha şuna bakın. Tövbe tövbe. Oha buraya geldim lan. Hah, aklıma fikir geldi. Bir dakika reset çekeyim be. Şuraya dışarı çıkabiliyor muyuz? Çıkarım herhalde. T.
Şimdi şunu alayım. Ondan sonra hız alayım. Yüzde yüz hız. Heh, çıktım bakın şimdi.
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. It's raining tacos.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Unutursanız canınız sağ olsun. Ama ben bunu o kadar uğraşıyorum. Lütfen bir like'ınızı ve abonenizi alırım. Hadi bay bay. Dediğim gibi istediğiniz oyun falan varsa yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.